Canlarım selam. Sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın geldik elli altıncı gün ikinci videosuna sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bu videoda bize neyden bahsedeceksin? elli altıncı gün ikinci videoda küme problemleri iki ile karşındayım değerli kardeşim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde, umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Artık birinci videoda bu küme problemi, sayı problemi bunları artık birazcık idrak etmişizdir diye düşünüyorum. Şimdi ise mükemmel örneklerle içinden geçip noktayı koyacağız. O yüzden pür dikkat. Her şeyi bırak. Özellikle şu organımız gibi olan cep telefonunu uzaklaştır kendinden. Güzelce beni dinle. Umarım günü gününe kampımızı takip ediyorsundur ki bak uyarıyorum ara ara böyle çekirge gibi zıplayanları görüyorum. Çünkü yorumlardan belli oluyor. Adam beşi izlemiş. on üçüncü günü izlemiş. Oradan abi yapma. Yapma. Düzenli izle. Bak ufacık bir püf noktasını kaçırırsın. Dersin ki lan ben biliyorum üstü sayıları. Halbuki küçücük formülü bilmiyorsunuz abi. O sana Allah korusun tabii ki üniversite sınavında soru götürtürü kaybettirir. Ama bak Volkan abi uyarmadı deme. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Ahanda elli altıncı gün ikinci videoda sazlı sözlü bir soruyla başlıyoruz. Ne demiş bakalım? Gitar, saz, keman çalanlardan en az birini yapan elli altı kişilik bir sınıfta gitar çalanlardan her biri keman çalmakta, saz çalanların hiçbiri keman çalmamakta. Şöyle diyebilir miyim öğretmenim? Şurada gitar olsa, gitar çalanların hepsi keman da çalıyorsa abi keman şöyle dursun. Saza geldik, o da nerede dursun? Aha da bu da dursun sazcılar. İndim abi aşağıya. Yalnız keman çalanların sayısı. Neresi öğretmenim o? Aha da şu mavi nokta koyduğum yer. Saz çalanlardan on dört kişi, gitar çalanlardan sekiz kişi fazla. Ha. Şimdi ben gitar çalanlara X dersem. Şimdi dur bakalım. Gitar çalanlar keman da çalıyor ama bir dakika. Gitar çalanlardan giriş yanlış mı yazdık? Bir daha okuyalım. E, gitar çalanlardan her biri keman da çalmakta. Tamam. Yalnız keman çalanların sayısı saz çalanlardan on dört, e, gitar çalanlardan sekiz kişi fazla. O zaman şuraya yalnız keman x artı sekiz, sazdan da on dört fazlaysam buraya da ne yazayım? X eksi altı yazayım. Şimdi çiçek gibi oldu. Ben topluluğun kaç kişi olduğunu biliyorum. elli altı. Sınıfta gitar çalan kaç kişi vardır diye sormuş. O zaman şöyle diyebilir miyim? X artı x artı sekiz artı x eksi altı eşit elli altı. O da üç x artı iki eşittir elli altı. elli altı mı? elli altı deyip elli dört yazan vicdansız.
Hocam. elli altı yaz şuraya. iki kaç üç da üç x elli dört. X de buradan ne geldi öğretmenim? on sekiz. Zaten ben gitarcıları arıyordum. Cevabımız ne gelecek? on sekiz gelecek. Düşen bayılan yok. Devam devam. Daha yeni başladık hocam. Geldik örnek kırk altıya. Şu olan dili olsa da konuşsa vay be. yirmi altı kişilik bir grup. İspanyolca veya Çince dillerinden en çok ikisini bilenlerden oluşuyor. Ben yine yokum. Şimdi en çok ikisini bilenlerden oluşuyor. Demek ki abi bunları bilmeyen arkadaşlar falan yok. Şöyle bir iki küme çizelim. Aha da çizdim. İspanyolca dedim, Çince dedim. Bu grupta yalnız İspanyolca bilen on bir kişi. İspanyolca bilmeyen sekiz kişi olduğuna göre İspanyolca bilmeyen ne bilebilir? Çince bilebilir. Bu dillerin her ikisini bilen kaç kişi vardır? Hocam şöyle x'i çak. X artı sekiz artı on biri neye eşitleyeceğim? Bana eşitlik halin yok. Neye eşitleyeceğim hocam? yirmi altıya. X artı on dokuz eşittir yirmi altıdan. X buradan ne gelecek öğretmenim? yedi gelecek. Bu yedi neydi? Hem İspanyolca hem de Çince bilen arkadaşlar. İn. Tranquilo. Tranquilo. Hocam o İspanyolca biliyorsun. Ee, Çince bilmiyorum ya. Ho, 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 ho. Öyle filmlerini izliyoruz ama <laughs> dili böyle. Şimdi acıma gel. Bazen e, eşimle film açtığımızda özellikle uzak doğu filmlerinde böyle. Abi. Yani konudan çok ben o seslere hon, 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 böyle gidiyor sesler, öyle gidiyor. <laughs> Gel geri Allah'ım ya. otuz altı kişilik bir sınıfta öğrenci hocam. Gülüyorsun da hocam konuşamıyoruz ya. Türkçe dışındakilere konuşamıyoruz hocam. otuz altı kişilik bir sınıfım var. Öğrencilerin yirmi biri erkek. on sekizi esmer. Baba bir dur. Baba bir dur. Baba bir irkildim. Niye? Erkek var. Aşağıya okuyorum. Esmer kız var falan filan. Bu abi bildiğin anam babam tablo. Tablo problemi. Tablo problemi hocam. Ne demek yani? Kızlar var. Erkekler var. Şöyle çizdim. Aha da çizdim. Dörtlü tablo yapmazsan bu sorunun içinden çıkamazsın. Aha da böyle tablo. Şurası esmerler. Esmer. Şurada esmerin üstüne şöyle an işareti koyalım. Ha, değil yazsın. Tamam. yirmi bir tane ne varmış? Erkek. on sekiz tanesi esmermiş. on sekizi esmer. üç tane esmer olmayan erkek var. Esmer olmayan erkek öğrenci sayısı esmer kız sayısının iki katıdır. Allah Allah. Bir dakika. Öğrencilerin yirmi biri erkek, on sekizi esmer diyor. Sana e- erkek on sekiz esmer var demiyor ki. Düdük Volkan. Dur sil, yanlış yapıyorum ben. Ben de diyorum bu kadar kolay olamaz. Esmerlerin sayısını on sekiz vermiş. I am sorry.
Esmer olmayan erkek öğrenci sayısı esmer kızların iki katı. Bura X ise esmer olmayan erkekler iki X. Geçmiş olsun. Peki ben, ben şunu yazabilir miyim? Burası on sekiz eksi X ki tamamı on sekiz olsun. E peki ben bu iki arkadaşın toplamını neye eşit olduğunu biliyorum? yirmi bire. iki x artı on sekiz eksi x eşittir yirmi birden. X'in nur topu gibi ne buldum kanka? üç. Bu sınıftaki esmer kız sayısı, e zaten ona da ben ne demiştim öğretmenim? X demiştim. Bak bunu hocam ya ben bunu işte Venn şemasıyla kanka yapamazsın. Tablo problemini tablodan yapacaksın. Öyle Venn şeması, Vun şeması burada yemez abi. Haberin olsun. İn. İndim hocam. Kim düştü? Sandalyeden biri düştü. Yok ya düşen yok, tamam. Örnek kırk sekizdeyiz. Nefes alamadım. Ne diyor? otuz iki değil. Volk. Lan düzgün. otuz üç kişilik kafilede tenis oynayanlar, satranç oynayanlar, bunların hiçbirini oynamayanların sayısı eşit. Nasıl lan o? Gel abi şöyle bir evrenselim var. Hiç oyun oynamayan da var kardeşim. Şimdi şurada tenis olsun. Tenis. Şurada satranç olsun. Şurada evrensel küme olsun. Şimdi kaçuma. Ne diyor bana? Şimdi ben buraya X dedim. Buraya Y dedim. Z dedim. T dedim. Bana diyor ki kardeşim bak şimdi tenis oynayanlar kim? X artı Y. Tamam. Satranç oynayanlar kim? Y artı Z. Hiçbirini oynamayanlar T. Birbirine eşitmiş. Kafilede tenis veya satranç oynayanlar on sekiz kişi olduğuna göre. Ha, şimdi hocam bir dakika. Tenis veya satranç ne demek? Tenis oynayabilir, satranç oynayabilir. İkisini aynı anda oynayamaz anlıyorum ben bunu. Yani X artı Z'yi de bana ne vermiş öğretmenim? on sekiz vermiş. Bir kere şu iki arkadaşı birbirine eşitlersek Y'ler cennete gider ve X eşittir ne çıkar? Z. Şuraya X yazarsam iki x on sekizden X'i ne buldun abi? dokuz. O zaman Z de ne öğretmenim? dokuz. X ve Z dokuz altlarına yaz. dokuz, dokuz yazdım. Güzel. Şimdi ben bir de ne bili-, biliyordum? Dur, bir de ne biliyorum hocam? Tamamını nüfusun yani X artı Y artı Z artı T'nin de otuz üç olduğunu biliyorum. Şu dokuz, şu dokuz, on sekiz, Y artı T'ye de ne kaldı hocam? on beş kaldı. Şimdi derin nefes alacağız. Ne istiyor bizden? Satranç oynayan kaç kişi vardır diyor. Yani benden Y artı Z istiyor. Güzel. Peki öğretmenim, e, bunların hepsi birbirine eşitse, eşitse ben T gördüğüm yere, T gördüğüm yere. Şimdi ben ne arıyordum? Y artı T arıyorum. Hmm. X'i buldum, Z'yi buldum. E. E nasıl olacak şimdi abi? Hadi buyur. Hadi buyur buradan yak. Şimdi öğretmenim X artı Y. Artık şöyle bir eşitlik oldu değil mi? Bak yukarı yazalım gel. Yukarı gel.
X, X dokuzdu. dokuz artı Y eşit dokuz artı Y eşit T. T gördüğüm yere dokuz artı Y yazdım. Yazdım. on beş. Niye Türk söylüyorum lan? dokuzu karşıya at. iki Y altı. Y ne gelecek kokucuğum bu? üç. Y üç ise dokuz üç daha T ne geldi? on iki. Satranç oynayan. Neresi lan satranççılar? Aha da şu arkadaşlar. Yani bana ne lazım öğretmenim? Şöyle oklu gösterelim. Y artı Z lazım. Y'yi ne bulduk lan az önce biz? Y nerede lan? Y üç. Z neydi? dokuz. Toplarsak cevabımız nur topu gibi. Ne gelecek? on iki gelecek. Biraz çetrefilliymiş ha. Yine burada da yıldız atmayacağım sorulara. Bence hepsi aday. Aman ha. Aman. Aman o yüzden pür dikkat dinle. Geldim örnek kırk dokuza. Sonuç örnek ya. Gömüyoruz gidiyoruz. Küme problemleri de bitiyor vallahi. Değil mi? Çok güzel çiçek gibi her şeyi bitirdik lan. Vallahi bitti. Bitti koca T Y T bitti be. Gel şuraya bacıma. Şimdi bak denemelerde falan geriye dönük eksiklikler çıkabilir. Bunlar gayet normal. Çok böyle aman aman değil de tabii o normal değil. Ama böyle ufak tefek e, hatalar yapman normal. Netlerde ara ara dalgalanmalar normal. O yüzden diyorum ki bak biz bize terapi serisini izle. Orada sana ücretsiz rehberlik yapıyorum. Elimden geldiğince, dilimden döndüğünce. Oradaki, oradaki fikirler, oradaki sana söylediğim çok ama çok değerli bence. Hatta ve hatta dersten de önemli. Hocam saçmalama, gerçekten dersten de önemli ama nedense öğrenci öyle çok öyle rehber hem ister. Hep ister öğrenci. Hocam bana bir rehberlik yapın, hocam bana bir ders programı yapın, hocam bana bir yol gösterin der, yaparsın videoyu abi, bu videoya gitmek istemez. Ama lütfen ara ara yıkıldığında abi düşmez kalkmaz bir Allah. Yani net söylüyorum. O yüzden ara ara yıkılacaksın, netler geriye gelecek, dalgalanmalar olacak. Lütfen terapi seanslarını aç, izle, birazcık olsun moral depola. Canını yerim. Gel yere bakalım. Örnek kırk dokuza ne demiş? İtalyanca ve Çince ve Rusça dillerinden en az birini bilenlerin bulunduğu bir grupta Rusça bilenlerin hepsi Çince, Çince bilenlerin hepsi İtalyanca bilmektedir. Şimdi hocam Rusça bilenlerin hepsi, Rusça şurada dursun, Çince biliyormuş. Aha da Çince. O da ne biliyormuş? İtalyanca biliyormuş. İtalyanca importante. Ah hocam her, her dil vallahi hani bilmiyordunuz siz. Ha, o kadar biliyoruz işte. Tamam. Bu grupta Çince bilenler sekiz. Abi şimdi böyle işin içinden çıkamazsın. X de, Y de, Z de. Çince bilenler kim? X artı Y sekiz. Rusça bilmeyenler. Abo tuzağa bak. Abi var ya, kol bacak kırar. Rusça bilmeyenler kim? X'in dışındakiler. Yani Y artı Z'yi de ne vermiş? on bir.
Rusça bilenlerle sadece İtalyanca bilenlerin toplamı. Rusça bilenlerle sadece İtalyanca bilenler Z'nin toplamında ne vermiş bana? on vermiş. Grupta kaç kişi vardır diyor. Bana sorduğu X artı Y artı Z'ymiş zaten. E hocam ben bunu taraf tarafa toplarsam iki tane X E, iki tane Y artı iki tane Z eşittir. Şurasını on iki yapsak on üç, on üç yapsak daha güzel olacak. Yamuk yumuk değer. Kendime bazen çok kızarım. Şurası on üç olacak kanka. Yani olur ya öyle şey, öyle şeyler olur. Kızma gel. Ha. Şimdi topla taraf tarafa on üç. Ee, niye on üç <laughs> abi? Niye on üç? Daha da kötüsünü yaptım ya. on dört olsun bari Allah'ım. E, iyilik yaparken kötülük yapıyorum kendime. Şurası da on dört olsun. Ha, şimdi oldu. on dört sekiz daha yirmi iki. on daha otuz iki. Her tarafı ikiye bölersek X artı Y artı Z'yi yani kafileyi kaç kişi bulacağız canlarım? on altı kişi bulacağız. Arada böyle gözümden kaçan yerler oluyor. Affola, çok da dert etmiyorsun zaten. Teşekkür de ediyorum. Ayrıca hakkını helal et. Örnek ellideyiz. Herkes iyi mi? Arka taraf falan nefes, oksijen. Ha? İyi mi herkes? İyi maşallah. Futbol, basketbol veya voleybol oynayanlardan en az birini oynayanların bulunduğu bir sınıfta. En az birini oynayan varsa kardeşim bir şöyle bir olimpiyat meşalesini çizeceğiz yine, gel. Şunu çizdin, şunu çizdin, şunu da şöyle koydun. Şuraya futbol dedin, şuraya basketbol dedin, şuraya voleybol dedin. Tamam. Şurada kritik bir yer var ama orayı öğrenci kaçıracak bak kesin. Basketbol oynayanlar voleybol oynamamaktadır. Basketbolla voleybol oynamama. Abi demek ki şu basketbolla voleybolun kesişimi boş abi. Burada kimse yok abi. Buraya hiçbir şey deme. Buraya hiçbir şey deme. Dolduralım. Sadece basketbol oynayan altı kişi. Şurası altı öğretmen. Basketbol oynayan on kişi. Demek ki futbolla basket ortak oynayan kaç kişi var kanka? dört. Süper. Futbol ve voleybol oynayan dört. Futbol oynayan on üç. dört buraya gitti. dört de buraya gitti. Hmm. Hocam bir dakika, niye şurayı da boyadık? Şurada bir hatamız var. Şurayı bir sil. Sadece şurası. Basketle voleybol. Bak basketbol oynayanlar voleybol oynamamaktadır. Basketbol oynayanlar voleybol, o zaman ortada var hocam. Yo, doğru yapmışım daha yeni ya. Ha. Devam edelim. Allah Allah. Zorla yanlış yapacağım kendime. Futbol oynayan on üç kişi varmış. dört dört daha sekiz. Buraya ne geldi kanki top? beş. Voleybol oynayan on bir kişi. dört oraya gitti. Buraya ne kaldı? yedi. Yalnız birini oynayanları soruyor. Yalnız birini oynayan arkadaşlar kimlerdir dersek kimlerdir? Ahan da bu, ahan da bu, ahan da bu. E cevap ne gelir o zaman? beş artı altı artı yediden cevabımız ne gelecek kanka? on sekiz gelecek. Eğer öğrenci şu yeşille üstünden bir daha gittiğim yere, altını çizdiğim yere es geçerse ne olur?
Cennet cehennem mağaralarını görür. Kesinlikle onun yaptığı yanlışa yönelik uygun da bir ne vardır? Soruda şık kesin vardır. Aman din dikkat. Aman. Düşmeyeceğiz. Geldik elli altıncı gün ikinci video. Küme problemleri ikinin son sorusuna vallahi gidiyoruz. Bak ben sana dedim göme göme gideceğiz dedim ya. Herkesin Türkçe bildiği kırk kişilik bir sınıfta İngilizce bilenler İtalyanca da bilmektedir. Şimdi herkesin Türkçe bildiği Türkçe bir kere dışarıda abi, geçmiş olsun. Şimdi İngilizce bilenler İtalyanca da biliyorsa İtalyanca içeride, İtal, İtalyanca yazalım şuraya, İta. Dışında da şöyle bir İngilizce olsun. İngilizce. Şurada Türkçe olsun. Tamam. Bu grupta bu dillerden sadece birini bilen on iki. Sadece Türkçe bilen kaç kişi var abi? On iki. İngilizce ve İtalyanca bilen kaç kişi var hocam? sekiz. Aha da burası da sekiz. İtalyanca bilen kaç kişi vardır diyor. Ayda. Bir dakika. Orayı yanlış okuduk. İtalyanca bilen sekiz kişi olduğuna göre İtalyanca bilen, bir dakika oğlum, İtalyanca bilen sekiz kişi varsa İtalyanca bilen kaç? Oğlum nasıl bir soru lan bu? İngilizce bilen kaç kişi olacak? Allah Allah. Oğlum kaç kere İtalyancayı bulacağız ya? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Şuraya x çak. Topla. X artı sekiz artı on iki. Kafile kaç kişiydi hoca? kırk. X de buradan nur topu gibi ne geldi hocam? yirmi geldi. Peki sana soruyorum. Cevap yirmi mi? İngilizce bilenlerin sayısı yirmi mi? Nine. Şu sekiz de İngilizce biliyor, bu da biliyor. Yani cevabım x artı sekizden yirmiyi yerine koy. Cevabım ne gelecek kanka? yirmi sekiz gelecek. Peki sana soralım. Sana soralım. Şıklarda ama bir dakika. İngilizce bilenler İtalyanca bilmiyor. Allah hocam hemen geri gel geri gel. O çok büyük hata yapmışız hocam. Hocam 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 hocam. Kimse görmedim kimse görmedim. Hemen gel gel gel. Vallahi gel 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 gel. Ha gel sadece Türkçe kalsın gel. Of of korkunç bir hata yapmışım. I am sorry. Nerede? Aha da burada. İngilizce bilenler İtalyanca bilmiyor. Hayda. O zaman nasıl? Aha da İngilizce burada o zaman. İngilizce burada. İtalyanca burada. İtalyanca burada. Bu dillerden sadece birini bilen, aha bu boşluk on iki. İngilizce ve İtalyanca bilen sekiz. İngilizce ve İtalyanca bilen sekiz. İtalyanca bilen kaç kişidir? Allah Allah. İngilizce bilenler İtalyanca bilmemektedir. İngilizce bilenler İtalyanca bilmemektedir. Bence böyle yazmamız lazım ama. Ama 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 şurası işte doğru olsaydı soru güzel olurdu. İtalyanca olmayacak canlar burası. Burası Türkçe olacak. I am sorry, düzelttim tamam. Şimdi daha okuyorum. Bu dillerden sadece birini bilen on iki. O burada. İngilizce ve Türkçe bilen sekiz kişi. Aha da burada. İtalyanca bilen bize x'i soruyor. Yani x artı sekiz artı on iki eşittir kırktan. Aha da bana İtalyanca bilen kaç kişi gelecek cancağızım?
yirmi kişi gelecek. Şöyle bir uzaklaş. elli altıncı gün ikinci videoya. Şuna bir bak nasıl döşemişiz ya. Böylelikle sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın elli altıncı gün ikinci videosuyla küme problemlerinin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki günde yeni videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.